Gönlümde açmadan solan bir gülsün Her zaman gamlıyım her zaman üzgün Gönlümde açmadan solan bir gülsün her zaman gamlıyım, her zaman üzgün. Beklerim yolunu aylar boyunca. Her ki gel bana sen edebilir. Senede bir gün Senede bir gün Senede bir gün Ağarsın saçlarım Solsun yanağım Adını anmaktan Yansın dudağım Saçlarım Sonsun Yanağım Adını Anmaktan Yansın Dudağım Boşka Canımı Ödeyacağım Yeter ki Gel bana Senede bir gün Senede bir gün Senede bir gün Senede bir gün